Arkadaşlar, ölü dirilerden kaçış oyunu oynuyoruz. Şu an canavar var şu an. Korkuyoruz. Işık bile koymuşlar, ağaç bile dikmişler. Çok korkutucu. Köpeğimiz var. Köpeğimiz bizi koruyor Allah'tan. Karabaş adı. Ağaç sallanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay. Şu anda burada ölüler, bu da diri. Diri ölü var.
Benim Sana musallat olacak.
Ölü diriler.
Ruhlar canlanın.
Hayır. Hayır.
Ruhlar canlanın.
Hayır. Hayır.
HyunTaha, o yere gelmeyeceksin.
Tamam, tamam.
Bizim mekanımız. Ruhların mekanısı.
Arkanıza bakın, adını çektiklerim. Arkadaşlar, her şey rüyamış Allah'tan. Oralardaydılar. Orada değiller. Orada değiller. Orada değiller. Orada değiller. Karabaş köpeğimi ele geçirmemişler. Hala buradalar. Hala orada. Gölge. Hayır. Hayır.